Herkese selamlar sevgili hanımlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yine güzel bir model çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize'nin Diva ipini kullanacağım. Tığ numarama gelince de 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Güzel, şık ve zarif bir model olacak ve bütün örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceksiniz. Dilerseniz hemen modelin yapımına geçelim. Şimdi hemen şöyle tığımı, ipimi aldım. Tığımı ipime şöyle takıyorum. Bir tur kendi etrafında döndürüyorum ve burada bir tane kilit zinciri yapıyorum. Devam ediyorum. Zincirlerimi hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere minik bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu kadar zincir model anlatımına bana yeterli olacak. Şöyle tığımı ipime takıyorum. Buradan 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi alıyorum. Şimdi bu karşıma gelen zincirden şöyle sayıyorum. Hatta buraya önce şöyle bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincirime gireyim. Çünkü burada bir kenar trabzanı yapmış olacağız. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum ve beşinci trabzanım. Şimdi buraya aynı zincire toplamda 5 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi tığım ipime takıyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanıma girdim. Buradan şöyle bir tane ilmek aldım. 2 tane ilmeğimi aldım, kapatmıyorum. Tığım ipimi alıyorum. Tekrar aynı şekilde 2 ilmeğimi kapatmıyorum. Tığım ipimi aldım. Üçüncü ilmeğimi de aynı şekilde 2 ilmeğini alıyorum, kapatmıyorum ve üçünü birden kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığım ipime tekrar alıyorum. Yine bakın burada aynı zincirden 2 ilmeğimi aldım, yarım bıraktım. İkincisi 2 ilmeğimi aldım, yarım bıraktım. Yine aynı şekilde üçüncüsünü aldım, yarım bıraktım ve hepsini birden 4 ilmeğimi kapatıyorum. Bir tane burada sıkıştırma zincirimi yapıyorum. Tığım ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5.ye gidiyorum.
Bir tane trabzan. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. 5 tane trabzan yapıyorum. Aynı zincirimizin içinden. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Tekrardan tığım ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye giriyorum. 2 ilmeğim yarım. Doluyorum. Tekrar yarım. Doluyorum. Tekrar yarım. Hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3. Aynı zincirden. İkinciden yine üçüncüyü yarım yapıyorum ve kapatıyorum. Şöyle biraz çekelim bunu. Bakın bu şekilde. Şimdi ilk başta nasıl şu şekilde 5 tane trabzan yaptıysak buraya da yine 5 tane trabzan yapıp sıramızı bu şekilde bitireceğiz. Önce bir sıkıştırma zinciri yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Şöyle ipimizi çekelim. Bakın 5 tane trabzanımı yaptım. Tığım ipime takıyorum. 1, 2, üçüncüye gidiyorum. Bir tane trabzan yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum. Görüntümüz böyle. Şimdi modeli döndürdük. Bir tane zincir. Trabzanımın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Modeli şöyle döndürüyorum. Şimdi burada birinci ve beşinci trabzanımızın etrafından bu şekilde dönüp sık iğneler yapacağız. İlkine giriyorum. Buradan 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım trabzanımın belinden. 5. trabzanıma gidiyorum. Bakın sondaki trabzanıma. 1, 2, 3. Şimdi buradan bakın bu şekilde 3 3 trabzanlarımı yaptım. Etrafından döndüm ve bir tane de sık iğne. Şimdi bakın burada 6 tane sık iğnemi yaptım ya. Bir tane de sık iğne burayla bu ikinci modelimizin arasına yapıyorum. Bir tane sık iğne. Şimdi burada 3 tane zincirimiz var ya. Buraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyorum. Bakın iki modelin arasından. Şimdi yine bunların arasından da şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Modelimi döndürüyorum.
Trabzanımın beline girdim. Buradan ilk trabzanımın beline 3 tane sık iğne yapıyorum. Diğerine giriyorum. Ortadaki 3 taneyi bırakıyoruz. 2, 3. Döndürüyorum modeli. İki modelimin arasına da bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi buradaki bu 3 zincirlik boşluğa 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakın yine karşımda 5 tane trabzanım var. Önce araya bu iki tanesinin arasına bir tane sık iğne yapıyorum ve döndürüyorum. Yine buradan etrafından 3 tane sık iğne ilk trabzanımızın ve en son bakın şurada trabzanımızın yanında da bir tane trabzanımız var. Buraya da 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Döndürüyorum modelimi ve buradaki boşluktan bir tane sık iğnemi yapıyorum ve bitiriyorum. Bakın görüntümüz bu şekilde olacak. Bakın şöyle. Şöyle düzeltelim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. Şimdi burada 3 tane trabzanımız var ya, ortadakine giriyorum. 2 tane ilmeği aldım, bıraktım. Sarıyorum. İkinciyi sarıyorum. Üçüncüyü yarım bıraktım. Kapattım. 1, 2, 3. Aldım ipimi. Tekrar bakın aynı yerden yarım trabzanımı yaptım. Birincisini sardım. İkincisini yapıyorum. Sardım. Üçüncüsünü yapıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. Bir tane zincir aldım ipimi. Şimdi şurada 5 tane sık iğnemiz var ya. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncüye giriyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tığım ipimi alıyorum. 1, 2, 3 tane trabzanımız var ya, ortasındakine 3 tane yarım trabzan yapıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir.
3 tane yarım trabzan ve hepsini tek trabzana çeviriyorum. Hepsini birden kapattım. Bir tane sıkıştırma zinciri yapıyorum burada. Ve şimdi şöyle kaldırıyorum modelimi ve buradan 1, 2, 3.'den 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Yani burada ne yaptım ben? Modelimin yerlerini değiştirdim. 3, 4, 5. Ve en son olarak yine buraya da 1, ikinciye yarım 3 tane trabzan yapıyorum. Araya 3 tane zincir çekiyorum ve yine 3 tane yarım trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Hepsini kapatıyorum. Bir tane sıkılaştırma zinciri ve şimdi şuradan bakın şurada bir sık iğnemiz var ya burada. Bu sık iğnenin şuradan tepesinden bir tane şöyle üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yine burada döndürüyorum modelimi. Bir tane zincirimi çekiyorum. Trabzanımın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve buradaki 3 zincirlik boşluğa 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyorum. İki model arasına da yine bir tane sık iğne yapıyorum. Döndürüyorum. Trabzanımın etrafından 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Tekrar en baştaki trabzanımın etrafından da 3 tane sık iğnemi yapıyorum. İki model arasından da bir tane. 3 tane zincir boşluğumuz var. Buradan 5 tane sık iğne yapıyorum. İki model arasından bir tane. Bakın şöyle göstereyim arka tarafını. Döndürüyorum. Trabzanımın etrafından tekrardan 1, 2, 3, güneş de geldi bu arada. 1, 2, 3 tane sık iğne. Modelimin ikisinin arasından bir sık iğne ve buradaki 3 zincirden yine 5 tane sık iğne. 4, 5 ve buradaki zincir boşluğundan da bir tane sık iğne. Şöyle bakalım.
Modelimiz bakın bu şekilde oluyor. Şimdi tekrardan sırayı başına döndüreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki 5 tane 1, 2, 3, 5 tane sık iğnenin ortasından 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Sıramı tekrar eski haline getirmiş oldum. Bakın şuradaki 5 tane trabzan, buradaki 5 tane trabzan, buradaki modelimizi de 1, 2, 3 ikinciden kuruyoruz. Bu şekilde modelimizi bir bu tarafa, bir bu tarafa bu şekilde devam ettiriyoruz hanımlar. Üst üste üst üste artık yapacağınız işlem sürekli bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Kabartmalı bir model olacak. Arka tarafı da bu şekilde. Şimdi ben sizin için bir de Alize Angora Gold simli iple çalışmıştım. Bakın ilerleyince de bu şekilde duracak. Şöyle kabartmalı bir model dediğim gibi. Bakın şöyle gördüğünüzde daha güzel görünüyor. Arka tarafı da bu şekilde. Umarım modelimi beğenmişsinizdir hanımlar. Umarım anlaşılır bir anlatım olmuştur. Beni buraya kadar ilgiyle izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.